İster misin bağcığını bağlamamı?
Olur abi, ben bağ bağlarım da hani uğraşmam gerekiyor biraz.
Asalet soydan gelir, parayla satın alınmaz.
Çok doğru bir laf.
Asaletli insanı da kimse parayla satın alamaz. Benim dedemde senin gibi milyonlarca asker vardı. Sakarya kumandan başının torunuyum ben.
Öyle mi?
Anladın mı dayı? Heh.
Teşekkür ederim.
Hadi buyur bakalım. Bağcığın bağlanmıştır.
Çok sağ ol. Allah razı olsun.
Bağcıklar da kendini bitirmiş de. Bir emrin isteyen var mı?
Canının sağlığı. Çok sağ ol.
Harçlığın var mı?
Teşekkür ederiz. Eyvallah.
Hadi.
Haçlığım bol.
Karnın aç mı?
Karnım da tok.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.